Minecraft Hardcore'da yeni bir dünya oluşturdum ve bu dünyada bir görevimiz var. Bir şalkır kutusu dolusu, yani bin yedi yüz yirmi sekiz tane elmas toplamak. Basit bir hesapla altmış dörtlük setler halinde dokuz çarpı üç yani yirmi yedi tane altmış dörtlük elmas toplamamız gerek. Tabii eğer başarabilirsek. İşimiz çok zor. Hadi başladık. Dünyaya geldik. Evet, bir meşe ormanındayız. Güzel, böyle saçma sapan bir yerde canlanmadık. Öncelikle ilk başarımlarımızı alalım. Sırayla çalışma masası, çubuk ve tahta kazma. Biraz taş kırıyorum. Taş ekipmanlara geçelim. Karnımız acıkıyor, o yüzden bir de yemek toplayalım. Çok özür dilerim yavru, annesiz kaldı. Hü. Ocak, çalışma masası ve tamam. Biraz güç toplayıp tekneyle yola çıkalım. Bence öncelikle bir yerleşim yeri bulmalıyız. bin yedi yüz yirmi sekiz tane madende ayrı yerde elmas bulmam gerekecek. Bir de hardcore'dayız. Bu yüzden benim ilk yirmi gün hedefim elmas toplamak değil, yerleşim yeri yapmak, demir set ve sonra elmas sete geçmek. Abi bir dakika, şu koyunları yakalanmadan avlayabilir miyim? Yatak lazım. Arkada zombi var, zombi var. Kaçtım bir dakika. Ve üçüncü koyun. Tekneme gidiyorum. Yakalayamadılar. Evet, iskelet olsaydı sıkıntıydı. Denizin üzerinde batık bir gemi buldum. Yatağımı da yaptım. Güzelce uyuyacağım şimdi. Neyse, ne diyordum, hemen ona döneyim. Portala gidip oradaki kitaplıkları çalmak ve ejderi kesip oradaki itemleri toplamak. Peki neden? Çünkü eğer servet üç, onarım, verimlilik beş gibi bir kazmamız olursa biz bu bin yedi yüz yirmi sekiz elması daha kolay toplarız. Şuraya sandığımızı falan koyalım. Elimizdeki malzemeleri de buraya bir atalım. Bir envanterimiz boşalsın. Hadi bakalım, ilk evimize başlayalım. Taşım bitti, taş toplayıp geliyorum. Başlangıç evimi yapmaya başlıyorum. Biraz hızlanalım hadi. Birkaç demir ve bakır topladım. Onları da erittim. Hızlıca bir kalkan yapıyorum ve sonunda bir kalkanımız var. Bence Minecraft'taki en önemli itemlerden biri bu ya. Bence ev küçük ama tatlı olacak. Eve yerleşmeye başladım. Dışarıdaki eşyaları da içeri aldık mı artık neredeyse burası tamamdır. Evin camlarını tamamlamak için hemen yakındaki nehre geldim. Buradan biraz kum toplayacağım. Bu arada bakır kürek biraz hızlı kırılıyor ama yine de fena değil. Demirim yoksa muhtemelen taş yapmam, artık bakır kullanırım. Ve evet, onuncu günde ev bitti. Şöyle bir turladığımızda dışarıdan böyle görünüyor. Artık ev derdinden kurtulduğumuza göre hemen madene gidebiliriz. Bakın burada bir zombi varmış. Güzel, hızlı öldürdüm. Lan creeper! Abi <laughs> eğer kalkanı korumaya almasaydım şu an ölmüştüm. Hop, bir zombi daha. Git git. İstemiyorum seni. Git. Oo, canım yarıya indi. Arkadaşlar redstone buldum. Demir kazmayla hemen kırıyorum. Yani çok kullanacağımı zannetmiyorum ama yine de elimde olsun. Abi burada elmas var. Elmas var. Bu bizim ilk elmasımız. Bakın bunu çerçeveletip duvara asmak istiyorum. Bu serinin ilk elması çünkü. Hemen topluyorum. Bir tane mi? Bir tane ya. Olsun, dert değil. Sanırım şu anda devasa bir madendeyim. Alt kat var gibi, baksanıza kocaman duruyor. Aşağıda bayağı bir creeper var. Altınları, redstone'ları görüyorum ama çok elmas görmedim. Şu suyla birlikte aşağı ineceğim. Hop.
Tamam, güvendeyiz. En azından iki elmas daha bulsaydım elmas kazma yapardım. Hop, ikinci elmas. Yine demir var. Demirleri alacağım çünkü hala onlara çok ihtiyacım var. Güzel güzel güzel, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. İskelet sesi var. Nereden? Aha, çıktı. Kardeşim kalkanım var. Bir, iki, üçte gider. Ha, gitmedi. Dörtte gider. Zıplamadım. Gitmez. Hop, baby zombie. No. Şimdi bin yedi yüz yirmi sekiz elmas çok olduğu için eğer ben bunları size göstermezsem bunu gerçekten yapmadığımı düşünebilirsiniz. Bundan dolayı ben şimdi susuyorum ve sadece elmas topladığım kısımları kat atacağım. Böylece bir hile yapmadığımı da size göstermiş olurum. Şimdi ben susuyorum ve maden konuşuyor. Evet, çok iyiyiz ve çok iyi gidiyoruz. Biraz elmas toplamayı başardım. Videonun başında söylediğim plandan dolayı şimdilik on iki elmas topladık. Çünkü amacımız sıradan bir elmas kazma yapmaktı. Elmas kazmadan sonra şimdi sıradaki hedefimiz Nether'a gitmek. Bundan dolayı hemen etrafta yıkık portal arayacağım. Ve bu portaldaki obsidyenleri çalıp hemen evimin yanına portal yapacağım. Evet, portalı buldum. Hemen biraz obsidyen topluyorum. Fırsat bu fırsat bir yağmacı kulesi falan mı bassak? Dur kanka, vurma vurma. Kalkanım var zaten. Yani sandıklardan çok da bir şey çıkmadı aslında, emeğe çok değmedi diyebiliriz. Neyse olsun, bunu da yaptık en azından. Hadi eve gidip portalı yapalım. Hazırsanız hemen Nether portalını tamamlıyorum arkadaşlar. Ve Nether'a gidiyoruz. Abi biz neredeyiz? Abi ciddi misin şu anda? Oha, hayatımda ilk defa bu şekilde canlandım. Dünyanın en saçma yeri burası. Bir şekilde toprakla falan en yakın adaya bir yere gitmeye çalışacağım. Yanımda biraz altın getirdim. Bunları piglinlerle birlikte takaslayıp da spektral ok almaya çalışacağım. Bakın şurada bir enderman var. Hemen onu keselim, gözünü toplayalım. Öl, öl artık, öl. Korkuyorum beni öldürürler diye ya. Bir blok yanaştım. Evet, sandığın içinde netherite yükseltmesi var. Yani bilmiyorum, netherite yükseltmeye kullanırım gibi gelmedi bana. Nether kalesi de buldum arkadaşlar. Biraz blaze kesmemiz lazım. Çünkü blaze tozuyla birlikte ender gözünü birleştireceğiz. Birinci blaze kesildi. Abi hardcore oynamayı daha çok seviyorum ya. Ve son, artık blaze çubuklarımız hazır arkadaşlar. Hadi toparlanın, eve gidiyoruz. Şimdi ben eve geldim. Ama sıradaki görevimiz portala gitmek değil, bir mob farmı yapmak. Çünkü ejderi kestikten sonra elitrayı alacağım. Ve eğer istediğim tarzda bir kazma bulamazsam ya da kazmalar bulamazsam başka gemilere gitmeye çalışacağım. Ve bunların hepsini elitrayla yapacağım için havai fişekle gitmem gerekiyor. Yukarıda biraz A F K bıraktıktan sonra barutlarımı aldım, havai fişeğimi yaptım ve portala doğru yola çıktım. İlk gözümü atıyorum. Evet, bu yönde ileri gideceğiz. Biraz daha ileri gitmem gerekiyor sanırım. Bir göz daha atıyorum. Sanırım portal buralarda bir yerlerde. Aşağı doğru kazmaya başlayacağım. Hala kazıyorum ama bulamamış olmam normal mi? Aha buldum. Lan! Abi düştüğüm yere bir bakar mısınız? <laughs> Direkt portalın olduğu odaya düştüm ve şu nefret ettiğim gümüşçünler var burada. Bebek zombilerden ve gümüşçünlerden nefret ediyorum lan, öleceğim. Şu spawnları bir kıralım da kurtulalım. Hemen gözleri de koymaya başladım. on dokuzuncu günde ben galiba ilk kez End'e gidiyorum bu arada. Ve portalımız açıldı. Şuna bakın ya. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Direkt atladım. Hiç uzatmıyorum. Ve spawn oldum. Neredeyim? Abi yine çok saçma bir yerde spawn oldum ya. Genellikle ben böyle yerin altında falan oluyordum. Yine saçma bir yere denk geldik ama neyse. Hadi yaklaşalım biraz. Hop, nişan aldık ve vurdum. Tutmadı. Az kalsın Enderman'le göz göze geliyordum. Nişan aldım. Patladı. Varan bir. Aa, Enderman'e bakıyordum. Hop, nişan aldım. Oo, çok güzel. ikide iki. Aa, ölüyorum.
Buradan orayı vurabilir miyim? Yukarıdayım şu anda. Ve patladı. Kaldı iki. Sıra geldi ejdere saldırmaya. İnecek galiba. Bir dakika, iniyor sanırım. Vurdum yine. Yine vurdum ve iniyor. Aşağı iniyor. İndi indi, hadi hadi kılıçla vurayım. Bir dakika, şimdi kanadıyla falan vurmasın bana. Abi çok iyi. Hızlı gidiyor. Hadi. Birkaç kere aşağı indiğinde ben bunu keserim. Her an bana vurabilir gibi geliyor ya. Ah, vurdu mu? Vurmadı. Vurmadı. M L C'yi atarım diye hemen kovayı aldım elime. Aşağı indi. Hadi saldırayım hemen. Zıplaya zıplaya vuracağım. Hadi öl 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 hadi. Okla vurursam ölür. Aha bir tane. Yok bir değil iki yine. Ok az can yiyor. Aşağı iniyor. Bir dakika, bir kere vursam bile ölür. Hadi hadi hadi. Bir, iki, üç, dört. Hadi öl. Ölmedi. Öl. Aa, öldü. Tamam tamam. Başardık. Bu gelişimi sağladık. Tamam, güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Bence harika gidiyoruz. Şu X P'leri de bir toplayalım. Bu level'lar bize lazım olacak çünkü. Eğer istediğim kazmaları bulursam birbiriyle birleştirirken yine X P'ye ihtiyacım olacak. Portal nerede abi? Hop geçtik karşıya. Evet, yine tuhaf bir yerdeyiz. Abi benim kaderim bu mu ya? Şu olduğum yere bir bakar mısınız? Ya insan gider bir büyük bir adada bir yerde canlanır. Yani gidip canlandığım yere bakın. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben adada hızlıca dolanıyorum. Gemi bulunca görüşürüz. Arkadaşlar gemiyi buldum. Şu şalkırları biraz keselim çünkü şalkır kutusu bize madende çok lazım olacak. Ne olur kazma çıksın ya. Hadi. Miğfer var, pantolon var, kılıç var. Tamam, işime yarar, aldım hepsini. Altınlar var. Burada kazma yok. Baksanıza kocaman. Verimlilik dört. Tamam. Kırılmazlık üç. Güzel. En azından biraz güzel bir kazma bulduk diyebiliriz. Bizim için en önemli olan büyü kesinlikle servet üç. Verimlilik yine aynı şekilde aynı kazmadan. Neyse, kılıç güzel en azından. Onarım elmas kazma buldum. Birleştirirsek güzel olabilir. üç tane elmas kazma var elimizde şu anda. Evet, elitrayı almaya geldim. Hadi bakalım, şu şalkırı da kestik. Güzel. Ayrıca demir çizme, demir göğüslük gibi şeyler bulduğum için de şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü bunlar için elmas harcamamış olduk. Böylece bedavadan büyülü elmas sete geçmiş olduk. Ve ipeksi dokunuş bir elmas kazma daha buldum. Ne tarafa gitsek? Neyse, şu yönden uçmaya başlayalım. Arkadaşlar bir gemi daha buldum. Bakın normalde ben bu kadar yakın olduklarını bilmiyordum. Ve bu sayede ikinci elitramı aldım. İlk kez bir seride galiba iki tane elitram birden oluyor. Bir eve gidelim, bütün X P'leri ne yapıyoruz ne ediyoruz bir bakalım artık. Topladığım kitaplıklarla birlikte evin en üst katına şöyle küçük bir büyü alanı yaptım. Hemen bir büyü masası yapıyorum. Bakın ne kitaplıkla uğraşmamız gerekti ne elmas set dizmeyle uğraştık. Gerçekten bu bizi bayağı hızlandırdı. Şimdi elimdeki elmas kazmaları bir bakalım. Evet, kazmalar çok güzel. Birleştirmeye başlayabiliriz. Abi birleştirmek bayağı X P yiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Daha fazla X P'ye ihtiyacım olduğu için önümüzdeki birkaç günü mob farmında geçirdim. Uzun uğraşlar sonucunda yirmi sekizinci günde nihayet bütün eşyalarımı tamamlayabildim. Servet üç, verimlilik beş, kırılmazlık üç ve onarım olan bir elmas kazmam var. Ve artık madene gitmeye hazırız. Elmas kazmayı deniyorum. Hazır mıyız? Bakalım kaç tane elmas verecek. Ve birden fazla elmas veriyor arkadaşlar. Başardık. Yani planımız takır takır işledi. Evet, biraz gerçekten yoruldum. Beni çok uğraştırdı ama buna değdi. Video dışı hiç elmas kasmayacağım için hızlı bir şekilde hemen elmasları saldırmaya gidiyorum. Siz de bunları takır takır izleyin bakalım.
Elimdeki elmasları şöyle bir şalkırın içine atalım bakalım. Harikayız, harikayız. Çok güzel gidiyoruz. Tamam, harikayız. Hop, aa, vurma kardeşim. Ok niye atıyorsun ya? Creeper. Aa, az kalsın ölüyordum bu arada. Ciddi ciddi ölüyordum. Elmas sayımız gittikçe artmaya başlıyor. Yemeğim tükenene kadar buradayım. Arkadaşlar gerçek hayattan bildiriyorum. Şu an saat dört ve ben hala elmas arıyorum. Ben niye ilk video böyle zor bir şeyle başladım ya? Hadi devam, tamam, devam. Bak şimdi oldu mu bu? Niye beni düşürüyorsun? Fena patlıyorduk. Gerçekten tek kalbe indik. Şurayı kıralım bir. Nefeslenelim, canımız da düzelsin. <laughs> Ne yaşadık abi biz? Kalkan olmasaydı hepten gidiyordum. Abi bir dur, bir dur, bir dur. Bebek zombilerden nefret ediyorum. Oo, burada parti var galiba arkadaşlar. Bakın burası çok kalabalık şu anda. Şimdi yine eve geldim. Gerçekten aşırı yoruldum. Birazdan bir ufak mola vereceğim. Şalkırın içinden sandığa biraz elmaslarımızı boşaltalım. Bence güzel gidiyoruz. Hiç oyalanmadan yeniden madene gidelim.
Gerçek hayatta oynamam dört günümü aldı ve toplam video kayıt sürem şu anda on saat. Emeğimin motive etmesi ve devam videoları için like atabilirseniz çok mutlu olurum. Hadi devam. Abi Creeper! Ay yine Creeper. Ne oluyor? Birden fazla Creeper. Bir yandan iskelet vuruyor. Neyse tamam iyi, sıkıntı yok. Ya gerçekten kalkan her şey ya. Yine şöyle şalkırın içine atalım hepsini. Arkadaşlar yine eve doğru gidiyorum. Çünkü maalesef yemek stoklarım azalmaya başladı. Şimdi şu şalkırı biraz boşaltalım bakalım. Neredeyse ikinci dokuzluğu bir tamamlıyoruz. Hızlı bir şekilde envanter düzeni yapıp elimdekileri boşaltacağım. Hemen yeniden yola çıktım. Biraz uzaklara gidelim. Çünkü madende elmas kalmadı. Bir tane köy buldum. Bu köyden birazcık buğday çalacağım. Çünkü biraz ekmeğe ihtiyacım var. Yeniden yemek yapacak vaktim yok. Evet, yemeklerimi aldığıma göre hemen yeniden madene girişebiliriz. Umarım bu son gidişim olur. Abi bu gerçekten bitecek mi bu elmaslar ya? Tamam, sıkıntı yok. Devam devam hadi. Topladığım elmasları atayım şöyle şalkırın içine. Abi aşırı yoruldum. Gerçekten aşırı yoruldum. Ben bu kadar zor bir şey olacağını düşünmemiştim. Neyse hadi devam, bitireceğiz. Şimdi eve geldim. Çok iyi elmas topladık. Tahminen bir iki tur daha gidersek tamamlayacağız. Şalkırı boşaltıyorum. Tamam, iyi gidiyoruz. Gün sayımız da yolunda. Hadi hızlıca yine madene gidiyorum. Arkadaşlar gittikçe sona doğru yaklaşıyoruz. Artık sanırım bu son madene gidişim. Bu şekilde günlerce madende elmas aradım. Son elmaslar. Hadi arkadaşlar bitiyor. Tahminen bin yedi yüz olmuşuzdur ya. Eve geldim, artık birleştiriyorum elmasları. Ve tamamız arkadaşlar. Bir şalkır kutusu elmasımız var artık. Bunları birleştirip elmas blok yapacağız. altmış dokuzuncu günde hedefimize ulaştık. Bu arada gerçekten bir an yapamayacağım diye düşünmüştüm. Sıra çiftliği tamamlamaya ve elmas ev yapmaya geldi. Önce yine biraz toparlanalım. Önce bir envanterimizi bir düzenleyelim. Çünkü ortalık bayağı bir karıştı. Zaten çiftlikte de hiç ilgilenemedik. Bir de elmas evi yapacak alanı boşaltmamız lazım. Bu yüzden hızlıca bir tane elmas balta yaptım ve onu güzelce büyüledim. Ağaçları kesip alan açacağız.
Bayağı kestik bu arada. Elimizde çok kütük oldu. Bunları da kullanacağız. Şimdi şu araziyi biraz düzlememiz lazım. Elime küreğimi alıyorum. Epey toprak kazdım. Evet, artık etrafımız hazır. Hızlı bir şekilde hemen elmas evimi yapmaya başlıyorum. Bir stek arttı diye evi büyüttüm bir yandan. Şimdi böyle oldu. Elimizde on bir tane elmas blok kaldı. Bir de elimizdeki kalan elmas bloklarla bahçe aydınlatması yapabiliriz. İki tane çit koyuyorum. Üzerine elmas blok ve kenarlarına meşale. Elmas blokları bitirmeye çalışıyorum. Şimdi çiftliği korumak için duvarlar yapacağız. Duvarları az önce kırdığımız kütüklerle yapabiliriz. İçeriği doldurmak için toprak bir yol yapalım. Yolumuz da belli olsun. Bir de şuraya killerle küçük bir havuz yapıyorum. Daha önce madende aksolt bulmuştum. İçine bir tane aksolt koyabilirim. Keşke iki tane olsaydı ya. Çiftleştirirdik bunları. Aa, burada köpek var. Kemik vereyim, bizi korur hem. Bakın arkadaşlar, bir dostumuz var artık. Ona bir kulübe yapabiliriz elmas bloklarla. Şimdi şöyle elmas blokları koyalım. Gel kardeşim buraya. Sen de gel. Üzerine de eşya çerçevesi koyayım. İçine de kemik koyayım. Bakın elmas bir köpek kulübemiz de var. Evet, son bir işimiz kaldı. Bu çok eğlenceli olacak. Bahçeye cam bir alan yapıp içine elmas set giyen bir zombi yapalım mı? Bu aşırı eğlenceli olur. Abi zombi arıyoruz, şaka gibi ya. Tam eve çekeceğim, eline bir şey alıyor ya da zırh giyiyor, bir şey oluyor. Ondan dolayı olmadı. Aha, aldık bunu galiba. Gel bakalım, gel, gir, gir içeri. Gir kardeşim içeri. Arkadaşlar kapattık zombiyi. Elmas set giydirelim. Hadi giy. Vallahi giydi. Elmas set tamam, kılıç da verdim. Ay aşırı güzel oldu. Bakın resmen sergi alanı gibi durdu. Ve sonunda artık yüzüncü gündeyiz. Bu videoda sizlerle birlikte bin yedi yüz yirmi sekizden fazla elmas topladık. Elmas ev, elmas kulübe, elmas setli zombi yaptık ve videomuzu tamamladık. Ve burada da videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Her gün gelen shortsları ve haftanın yeni uzun videosunu kaçırmamak için like atıp abone olmayı unutma. Sonraki videoda görüşürüz.